Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle YIELD ROBOT projesinin 3. videosunu çekeceğim. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. YIELD ROBOT 2 haftadır açık olan bir proje arkadaşlar ve içeride toplamda neredeyse 20.000 dolarlık bir para birikmiş durumda. Gördüğünüz gibi 50 gün ROI'si olan bir proje ve günlük %2'lik gelir kazandığımız bir proje. Yine yıllık getiri miktarını da bu kısımdan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve deposit kısmında ise %3'lük bir fee kesintisi yapıyorlar. Gördüğünüz gibi ben buradan 4 dolar miktar çekmişim ve şu anda içeride yaklaşık bir bastık bir miktarda birikmiş durumda arkadaşlar. İçeride toplamda kuponla birlikte 25 dolarlık bir yatırımım bulunuyor. Yani bunun 12 doları bedava bir şekilde diyebiliriz aslında arkadaşlar. 13 doları benim yatırdığım kısım. Yine gördüğünüz gibi bu kısımda 22 günlük bir sayaç bulunuyor. Bu sayaç kısmı tamamlandığında içerideki miktarın hepsini çekebileceğiz arkadaşlar. Yani şurada kilitlenen miktarın hepsini çekebiliyor olacağım. Gördüğünüz gibi yine burada referans kazançları vesaire birikiyor arkadaşlar. Referans linkimi de zaten video altına bırakacağım. %8'lik bir referans kazancı da bulunuyor proje içerisinde. Bu kısımda yine günlük %2'lik bir gelir kazandığımızı bizlere belirtiyorlar. Yani projenin temel mantığı stake et ve kazan arkadaşlar. Ve BUSD paritesinde bunları stake edip yine BUSD paritesinde proje içerisinden para kazanabiliyoruz. Tabi bu günlük getirinin %2 olduğunu da unutmayalım. Yani ROI'si uzun bu proje. Ona göre riskinizi alın diyorum arkadaşlar. Yine Telegram'ları üzerinden free kuponunuzu alıp bedava bir şekilde kazanç sağlamaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten Telegram'larına gittiğinizde Customer Service'e yazmanız gerekiyor ve Customer Service'e yazdığınızda ise free olarak kuponunuzu alıp proje içerisinden bedava gelir elde edebiliyorsunuz. Twitter'larına baktığımızda 3600 takipçileri bulunuyor ve burada zaten sürekli aktifler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Kontrat adreslerine baktığımızda ise 20.000 dolarlık bir birikim olduğunu bu kısımda görebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Yine transaction kısmına baktığımızda burada işte claim edilen, alınan kuponlar, yine yatırım miktarları vesaire hepsi detaylı bir şekilde görünüyor. Buraları da detaylı olarak incelemek isteyenler proje içerisinden ulaşabilir arkadaşlar. White paper'larına baktığımızda ise burada ileride Android ve iOS'ta bir program oluşturacaklarını bizlere belirtiyorlar. Yine kredi kartıyla ödeme yöntemi de getireceklermiş arkadaşlar ve birçok marketing düzenleyeceklerini de yine bizlere belirtiyorlar. Bunlara ek olarak YRC token çıkaracaklarmış. Bu tokenların %30'unu airdrop olarak YIELD ROBOT kullanıcılarına dağıtacaklarını belirtiyorlar. Yani proje içerisinde yatırımcı olmak bir yandan airdrop tokenlarını da hak kazanmak anlamına geliyor. Proje için anlatacaklarım genel olarak bu kadar arkadaşlar.
Zaten 1,5 haftadır falan açık olan bir proje şu anda ve free olarak girenler de paralarını çekebiliyor. Yani bu yönden herhangi bir sıkıntı yaşamadı kimse. Yine gördüğünüz gibi zaten burada yatırım yaptığınızda da kazancınız günlük ve saatlik olarak sizlere veriliyor arkadaşlar ve toplam çekim miktarı da bu kısımda veriliyor. Kazandığınız miktarı da tekrar stake'e atıp daha fazla gelir kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.